Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün atımızı 5 level yapacağız. Başlayalım bakalım. Seyis amca bizi üzmez umarım. Sana doğru sürelim tabi. Ne güzel atımız geliyor erken. Çok uğraştırmıyor. Tamam, at madalyonumuz nerede? Tamam, at madalyonumuz burada. Tamam, şu görevleri bir düzeltelim ya. Çok karıştı. Tamam, hedefe doğru sür. Git bakalım. Gerçekten mükemmel yerler vermiş bize de. Ama şuradan potumuzu da basalım da. Mor pot olmadan olmaz. Aslında yer olsa daha iyi olurdu da. Yerimiz de yok. Şu kalkanı bir çıkartalım ya. İkinci köyde sağ olsun hileci arkadaşlar sayesinde çok fazla item topladık. Bazılarını da aldım zaten. Ucuza sağ olsun orada farm yapan kişilerden. Gayet güzel bir item toplamış bulunduk. Madencilik rehberleri çünkü güzel paraya gidiyor. Onun haricinde abonos küpeleri bastık. Artı 5'e şurada artı 4'ler var. Bunları hep birlikte şunları artı 5'e, sonra artı 5'ler olduktan sonra da artı 6'ya denemeyi planlıyorum. Tamam, yine ikinciyi bulduk öncelikle. <clears throat> Burada bir tane de öfke kitabımız var. Güzel. Öfkeyi severiz. Aslında bunlar çok para etmiyor zaten ya. Şunları atalım direkt. Şöyle bir şey yapacağım. Aynen. Biraz daha hızlı gidelim. Hatta basılıyorsa şunu da basacağım ama yok, yemiyor. Şuradan iner mi ki? Ha, iniyor.
Bunların hepsini ikinci köyden yerden buldum ya. Tamam, görev bitti gözüküyor. Şuradan doğru şöyle gidelim ya. Daha yakın sanki. Buradan tırmanır mısın? Helal sana. Aslında arada ork dişi görevini de versek olur mu ya? Bence bir şey olmaz ya. Şu ork dişi görevini de verelim. Keşke giderken verseydik ya. Ne diyor? Evet, ork dişimiz vardı. Bütün dişleri çürük diyor ya, ben anlamadım. Muhtemelen Nesne Market'te tutma olayını daha yüksek bir şekilde bir item satıyorlardı diye hatırlıyorum ama sırf onu alsın diye insanlar böyle yaptıklarını düşünüyorum. Bizim alttan yememiz gerekiyor yani, değil mi? Aynen. Orada 136 hepimiz kalmış ya. Evet, madalyonumuz da var. Evet, acemi sonuçlarına tıklayalım bakalım. Süper. At görevini tamamladık. Biyolog görevini de bitirdik. Günlük olarak yine veremedik. Bu arada kaç tane kalmış bakalım. Biyolog görevlerine tıklayalım. Evet, iki tane ork diş toplayabilmişiz. Gerisini komple iptal etti. Sağ olsun. Arkadaşlar ben bir pazara geçireyim şu şehri.
Arkadaşlar pazar çok kastığı için birkaç ayar yapmam gerekiyordu. Onları yaptım. Şimdi en son kurduğumuz pazardan satılan ürünler ve satılmayanlar burada. Şimdi seri bir şekilde şunu giysek. Ah be. Neyse biz itemleri koymaya başlayalım. Öncelikli olarak madencilik rehberlerini atacağım. Arkadaşlar arkasından Sunzi. Bu şekilde devam edeceğim. Viyolezler falan var. Dönüşüm kitabı falan var. Bunları da atıp tekrar videoyu başlatacağım. Arkadaşlar bu arada oyunda o kadar çok bot var ki tanıştığım kişi bir saat içerisinde 7 tane geyik boynuzu yayı topladığını söyledi. 4 dolunay 4 geyik boynuzu yaydı. Şimdi geyik boynuzu yaylar 7'ye çıkmış. Onu söyledi bana. Sağ olsun ara ara bilgi veriyor. <laughs> Biz direkt bunlara şu önce 33'e bir çekelim. Tertemiz. Şimdi biz bunları 250'den atalım. Hiç bakmaya gerek yok. Umarım çok uğraştırmaz bizi. Öyle oldu. Şunu çek. Tekrardan 250 atalım. Tamam. Evet, şuna dikkat etmek lazım. Tamam, 250. 250. 250. Evet. Hı. Tamam, şimdilik. Hepsi gayet güzel 250 K'dan koymuş olduk. 11 tane oldu. Bilmiyorum olabilir. Metin kırıp köye kaçacağım. Ben de fazla ne bir atalım. Şimdi bu gitmemiş. Şunu şöyle 250'den atalım. Şunların gitmemesi de kötü oldu. Hepsini çekiyorum.
Ben şunların devamını getireyim arkadaşlar. Tekrardan videoya başlayacağım, bilginiz olsun. Arkadaşlar ilk partı bu şekilde yaptık. Madencilik rehberlerini, dönüşüm kitaplarını, Sunziler, Veleziler, ayrıca Huzi savaş sanatlarını da ekledim buraya. Şu örümcek yumurta keseleri satılmış. Onları toplayıp tekrardan fiyatlarını kontrol edeceğim. Ona göre tekrardan ekleyeceğim. Şu combo sanatları da dahil. Arkadaşlar ben pazarı düzenlerken satışlar olmaya devam ediyor. Sağ olsunlar 2,5 emlik, 2,5 eme yakın bir ürün alınmış. Neyse biz devam edelim. Şunları biz 5M dedik. Hatta biz bunları 4M'den satalım ya. Şunları da 2'ye koyalım. Aynen, hiç uğraşamam. Bunu da 1M'e atacağız. Örümcek yumurtalarını 600 dedik. Bir de pazar o kadar çok kasıyor ki. Neyse onu geç. <clears throat> Sirkenlere 500K dedik. Şu bayrağı 300K'dan atalım. Şimdi ne kaldı? Yılan derisi. Örümceğin zehir kesesi var. Bakalım bunlar kaç paraymış. Bunları 300K'dan atalım hemen. Daha fazla kasmadan. Heh, tamam.
400k atalım gitsin. Güzel güzel. Bunları da sağlayalım gitsin ya. Şurada neyimiz varmış? Ha, bir de şu örümcek plaka zırhı artı 7, bakalım bu ne kadar ediyormuş. Fiyatını öğrenelim bundan. Arkadaşlar satış devam ediyor. Paramız 3M 200K'ya çıkmış. Güzel. Biz satışlarımıza devam edelim. Şunu 350K'dan atalım bence. Aynen. Tamam. Hatta biz bunu 300K'dan atalım. O kadar uğraşmak istemiyorum. Ya bundan çok var ya. Ben bunların gideceğini nedense düşünmüyorum. Bir tık daha fiyatını düşüreceğim ben bunun. 400 iyidir. Elimizde kalmasın yeter ya. Aynen. Belki ihtiyacı olan vardır, onlar kullanır. Şurada yer açılmıştır. Tamam. <clears throat> Şu mor potları satacaktım ben. Aynen, şöyle keme koyalım direkt. Şu örümcek plakayı da arkadaşımızın biri giyer. Hayırlı uğurlu olsun diyelim ona. Aslında bizim 6-7, artı 7 artı 9'a geçirmeye de çalışabiliriz biz bunu ya. Niye satıyoruz ki? 2.5 M zaten lazım değil bize. Biz bunu en iyisi basalım. Bizim için daha iyi olur. Başka da zaten satacak bir şeyimiz kalmadı. Şu cesaret pelerini de zaten satılmıyormuş. Tamam, pazara aç diyelim. 3M daha olmuş ya. Güzel, güzel geliyor. Anladığım kadarıyla artısız define sandık satılmış. Güzel. Satıldıysa sıkıntı yok demektir.
Arkadaşlar seriden ben şunların itemlerini toplayayım. Hızlı bir şekilde bunları artı 5 artı 6 yapalım birlikte. İtemlerini alıp hemen geliyorum. Arkadaşlar şimdi itemlerimiz hazır. Seri bir şekilde öncelikle artı 5'i deneyelim şöyle. Bravo. Bu ses özledik ya. Tamam. Bunu basmayacağım. Pençe savunması var. Zehre karşı koruması var. Çok iyi. Şu an güzel gidiyor. Tamam. Güzel. Tamam. Şimdiki. Artı 5, artı 5, artı 5. Şuna basmayacağız. Şimdiki artı 6, artı 5. Tamam. Şöyle seriden bir artı 6 deneyelim. Çok iyi. Çok iyi. Tamam. Güzel. Güzel. Sen bunu yakacaksın kesin ya. Tamam. Bunu geç şimdi. Zehre karşı koyma var. Bravo. Evet şimdi. 6 tane artı altımız oldu. Çok güzel. Bu kadar kötü olmamalı. Oha. Bu ne ya? Aha. Böyle bir şey olamaz ya. Ne istiyorum 8'e orta şiştir diye. Basmıyorum. Bari Efsun'la biri gelseydi ya. Hiçbir karımız yok ki bizim buradan. Neyse arkadaşlar ben şunu pazara atacağım. Şurada zaten bizim kendi giydiğimiz. Bir tane kendimize bir bilezik alalım ya. Bu nedir ya? Bunu da pazara attıktan sonra yayını kapatacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun.
İzlediğiniz için de hepinize teşekkür ederim. Bu arada 6M'e yakın bir satışımız olmuş. Burada biz kaç dedik? Artı 7. Bunu biz 6M'den koyalım. Yani belki alıcısı çıkar. Ortalama bu fiyatlardaydı çünkü. Pazarı aç diyelim. Umarım güzel satış yaparız bugün. Dönüşüm kitaplarının çoğu gitmiş. Benim anladığım kadarıyla Sunziler değil de Vuzi olanları da gitmiş ya. Aynen. Tabii ya, Sunzi de çok vardı. Gayet iyi. Nice, dönüşüm kitapları da giderse çok yer kaplıyorlar çünkü. Bunları da satarız o zaman. Evet, 194'ten paramız kaldı. Arkadaşlar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hoşça kalın.